Merhaba sevgili dostlar. Bazen birini onarmak değil, sadece yanında olabilmek isteriz. Biri ağlarken çözüm aramayız. Sadece o kalbin yanında durmak isteriz. Bugün sizlerden gelen çok özel bir yoruma cevap vereceğim. Bir izleyicim şöyle söylemiş. Üzgün, kırılmış birini nasıl teselli edebiliriz? Ne kadar güzel bir niyet, öyle değil mi sevgili dostlar? Çünkü bazen insanlar çözüm değil, sadece anlayışa sarılmak isterler. Birini teselli etmenin ilk kuralı onu onarmaya çalışmamak. Empati, karşındakinin acısına dokunmadan şefkatle tanıklık edebilmektir. Biri ağlıyorsa ağlama geçer demek değil, bu çok zor olmalı senin için demek işte empatinin kendisidir. Biri neden hep ben diye soruyorsa boş ver ya, kader bu demek değildir. Ne kadar yalnız hissettiğini anlayabiliyorum demektir. Çünkü çoğu zaman karşımızdaki kişi cevaptan çok kalbimizin yankısını duymak isteyebilir. Ve bazen sadece seni duyuyorum cümlesi bile yüzlerce tavsiyeden çok daha şifalıdır. Nöropsikoloji bize şunu söylemektedir. Empati kurduğumuzda beynimizdeki ayna nöronlar karşımızdaki kişinin duygusuyla senkronize olur. Yani onun yaşadığı duygunun enerjisi gerçekten bize de geçer. Biz de bunu hissederiz. Bu da duygusal bağ kurmanın biyolojik temelidir. Karşımızdaki kişi senin mimiklerinden, jestinden, ses tonundan, nefesinden güven duygusunu algılayabilir. İşte bu yüzden teselli etmek sadece doğru kelimeleri bulmak demek değildir. Beden diliyle, varlıkla, enerjinle ben buradayım demektir. Empati demek senin acını hissediyorum ama senin yerine taşıyamıyorum demektir. Ve işte tam da bu denge sağlıklı şefkatin altın anahtarıdır. Peki teselli ederken çözüm önerileri nelerdir?
Öncelikle karşımızdakini dinlememiz çok faydalıdır. Psikolojide aktif dinleme, kişinin duygusunu yargılamadan sadece var olarak dinleyebilme becerisidir. Beyin bu, bu anda ayna nöronları aracılığıyla karşımızdaki kişinin duygusuna senkronize olur. İşte bu empatik rezonansı başlatır. Ama dikkat etmek gerekir. Dinlemek cevaba hazır hale getirmek demek değildir. Anında cevap hazırlamak demek hiç değildir. Gerçek dinlemek sessizliğin içerisinde duyulan kalp atışıdır. Sessizlik güvenin en saf halidir. Ande metodolojisinde buna biz ışığın alanı olarak tanımlarız. Kişi konuşurken biz varlığımızla onu sarmalarız. İkincisi, karşımızdakini duyabiliriz. Yalnızım diyen biri aslında beni anla diyordur. İşte burada duygusal çeviri başlar. Nöropsikoloji olarak empati, prefrontal korteksin devreye girmesiyle duygunun tanımlanıp aynalanmasıdır. Yani sen sadece kelimeyi değil, o kelimenin enerjisini de hissedersin. Ande metodolojisinde biz buna kalp frekansına göre ayarlanmak deriz. Duyduğun şeyi akılla değil, kalbin sezgisiyle, zekasıyla hissedersin. Birinin gerçekten, birini gerçekten duyduğunda onun sinir sistemi gevşer. Güven yeniden doğar. Üçüncü önerimiz de dokunmadan kalabiliriz. Bazen travma ve üzüntü yaşayan kişiler beden temasını tehdit olarak algılayabilir. O yüzden her zaman fiziksel temas gerektirmeyebilir ama bazen de gerektirebilir. Enerjiyle sarılmak, sessizce orada bulunmak, göz temasıyla karşımızdaki onurlandırmak en yüksek empati biçimidir. Bilimsel olarak baktığımızda bu süreç vagus sinir sistemini, ayna nöron sistemini, vagus sinir sistemi ve ayna nöron sistemini aktive eder. Bedeninde güven duygusunu yeniden inşa eder. Ande metodolojisinde biz bu alana şefkatli tanıklık alanı deriz.
Kurtarmaya çalışmaktan ziyade sevgiyle karşımızdakine tanık oluruz. Çünkü şefkatin en saf hali dayanışan sessizlikten doğar. Bir danışanım geçenlerde bana şöyle söyledi. Seans esnasında ağlıyordu. Kimse beni dinlemiyor hocam. Herkes hemen bana akıl veriyor. Sanki benim aklım yokmuş gibi. Ve ben sadece sessizce ona şunu söyledim. Seni duyuyorum. Ve o anda hemen ağlamayı kesti. Çünkü bazen seans sessizlikte de olur. Kelime değil, varlıkla şifa verilir. Siz de sevdiklerinize böyle yaklaşabilirsiniz. Çözüm değil, güven verir bu sessizlik alanı. Düzeltmek değil, yanında olmak aslında en büyük armağandır. Sevgili dostlar, bugün yorumlara rica etsem şunu yazabilir misiniz? Siz birini teselli etmek isterken ne söylersiniz? Ya da sizi en çok hangi cümle şifalandırır? Bu videoyu bir dostuna, arkadaşına gönderebilirsin. Belki onun da bugün anlaşıldığı duygusuna ihtiyacı vardır. Ve tabii sevgili dostlar, dua. Sevgili Yaradanım, kalplerimizin yetmediği yerde kelimelerimiz konuşsun. Kalplerimizin şifasını kelimelerle bulalım. Her kırılmış kalp bir anlayışta şifa bulsun. Bizleri yargılayan de, de, değil, gerçekten hisseden insanlar eyle. Her suskunlukta sevgi duyulsun. Unutmayın sevgili dostlar, Yaradan her kalbi birbirine ayna olarak yaratmıştır. Birini gerçekten anladığımızda aslında Yaradan'ın sevgisini yansıtırız. Ande'nin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun. Çok daha fazlası lütfen ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.